Clear!
Oynamayı mı öğrendin ha? YouTube hesabını bana versene sen.
He?
Hı? İnsan gibi bir şey anlatıyor şurada değil mi? Kafam basmıyorsa şeyle yapayım.
Ne diyorsun ya sen?
Çünkü onca insan benim sayemde seni seyrediyor.
He he aynen aynen aynen.
O videoların hepsinde benim emeğim var. Senin hiçbir emeğin yok.
Yürü lan şuradan, kim montaj yapıyor ha? Kim montaj falan yapıyor?
Neredesin?
Killing spree for the blue team!
Kendini bok zanneden herif. Geri zekalı çocuk.
Oğlum ağzını topla bak, ağzını.
Evet, benim üzerimden, benim üzerimden prim kasıyorsun sen.
Lan ne primi ne primi ne primi.
Ben olmasam seni nasıl seyredecekler? Ben senden ayrılmayı bile düşünüyorum şu anda, biliyor musun? Eğil önümde. Eğil lan. Eğilsene.
Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle, bugün başka daha doğrusu e, cezalı şeyi çekeceğiz. V S çekeceğiz. Cezalarımız ne diye soracak olursanız bir dakika şunu vurayım.
Kim varmış burada? Bir tane ezik varmış.
The blue team has scored for the first time!
Lan ne diyor bu ya? Ne diyorsun sen? Bakın bu mikrofon tümünü açık değilmiş. Ee, şu şey yapacağım ya. Şu hızlı dürbünü değiş açsana sen bir kanka. Aynen. Ezik falan diyor. Hayırdır bu nerede bu? Gel buraya. Lan. Yat aşağı yat, limon yiyeceksin.
Oynamayı mı öğrendin ha?
La bir de oynamayı öğrendim. Zaten biliyordum ben oynamayı moruk. Şöyle bir ye ne ne oldu ne oldu ne?
Sesim geliyor mu?
Evet geliyor.
Şşt, ezik ne yapıyorsun? Ha?
Ya aşkım videodayız, ne oldu?
Sana bir şey söyleyeceğim.
Ya ne hiç ya boş yapıyorum videodayken.
Buraya gel, yaklaş. YouTube hesabını bana versene sen.
Zaten şifresi var ya.
Hı?
Ve ne bileyim yani bu nasıl tavır yani, ne YouTube hesabını bana ver. Zaten ikimizin değil mi?
Hayır bir kere. O benim, tamam mı? Çünkü neden diyeceksin?
Al bak seninmiş, al. Al sana YouTube kanalı.
Ezik.
Sen nasıl tek yemiyorsun?
Dur.
Ne bak şımarıp durma.
Öldürme. İnsan gibi bir şey anlatıyor şurada değil mi? Kafam basmıyorsa şeyle yapayım.
Adam akıllı konuşsan da keşke adam akıllı konuşsak ya. Bunlar nasıl cümleler?
Hı? YouTube hesabını bana veriyorsun. Çünkü onca insan benim sayemde seni seyrediyor.
Lan oğlum benim tek başına çektiğim videolar da izleniyor.
O videoların hepsinde evet, o videoların hepsinde benim emeğim var.
Ne kendini ne sandın sen ya?
Senin hiçbir emeğin yok.
Ne benim hiçbir emeğim yok lan. Saat gecenin altında beşine kadar kim montaj yapıyor? Bak oğlum vallahi bir ağzıma kötü cümle çıkacak ya. Ee, kaçtı? Al şunu.
Killing spree for the blue team!
Neredesin? Kendini bok zanneden herif.
Oğlum sen ne diyorsun ya?
Geri zekalı çocuk.
Kendine kendin boklama. İnsan gibi konuş lan.
Akıl fikir versin. Tamam mı?
Bak sen şu ağzını topla bak.
Şu tipe bak.
Ağzını topla, beni sinir etme, ağzını topla. Terbiyesize bak ya, neymiş gel mal mal konuşma ya.
Esas sen ne diyorsun lan? He? Sen ne diyorsun?
Ne diyormuşum lan ha, ne diyormuşum?
Kimi?
Neymiş senin sayende kazanmışım. Sen kendini ne sanıyorsun ya ha?
Evet, benim sayemde kazanıyorsun hepsini. O paraların hepsi benim. Sana bir tanesini bile yar etmeyeceğim. Duydun mu lan beni? Gerizekalı ezik çocuk.
No mercy!
Al hepsini senin olsun, tamam mı? Parada gözüm varmış demek. Geri zekalıya bak ya. Daha para lafı yapıyor bana. Vallahi çıldıracağım ya. Gelmiş para yap lafı yapıyor bana bir de ya.
Neredesin? Gerizekalı.
Tamam, kimin geri zekalı olduğu belli, tamam mı?
O YouTube hesabını bana veriyorsun.
Kimin geri zekalı olduğu belli.
Tamam mı?
Lan sen hala YouTube kanalını düşünüyorsun.
Bana verecek.
Şuna bak ya.
Nice shot!
Geber. Geri zekalı seni.
Vermezsen çok kötü olur.
Ya Rabbim sen akıl fikir ver, sözde video çekecektik. Gel buraya, gel gel. Gel buraya.
Neredesin? Primci.
Lan sen kimsin de ben seninle prim yapacağım?
Primci.
Ha? Sen kimsin?
E, benim üzerimden, benim üzerimden prim kasıyorsun sen. Ben olmasam seni nasıl seyredecekler?
Lan bir git, vallahi bir git ya.
Sen hiç, seni tek kimse beğenmez.
Beğenen on sekiz bin kişi olmuş, tamam mı?
Tamam mı?
Beğenen on sekiz bin kişi olmuş.
Seni tek kimse beğenmez.
Geri zekalı.
Clear!
Sensin gerizekalı. Hatta dur, sana çok önemli bir haber.
Cover me!
Vallahi ya Rabbim sen aklı olmayanlara akıl fikir ver ya. Vallahi akıl fikir ver ya.
Gel buraya gel. Hatta
Bak eğer var ya kışkırtma falan yapıyorsan, video falan çekiyorsan hiç hoş değil ha, haberin olsun.
ne videosu be? Ben senden ayrılmayı bile düşünüyorum şu anda, biliyor musun?
Cidden bu sebep yüzünden ayrılacaksan ayrıl. Vallahi ayrıl ya. Vallahi ayrıl bu sebep yüzünden ayrılacaksan.
Yavaş, sakin, sakin moruk.
Nice shot!
Yavaş.
Ayrılma sebebine bir bak ya. Neymiş YouTube kanalı, neymiş paraymış. Ayrılma sebebine bak ya. Vallahi ay... Geri
Expired!
Bak sana bir şey daha söyleyecektim ya.
zekalı.
Reloading!
Söyleme, tamam mı? Bana bir şey söyleme. Bundan sonra bana bir şey söyleme.
Buraya gel, sana
Kapat
Nice shot!
emrediyorum. Benim, ben senin patronun.
lan çeneni. Şuna bak bir de terbiyesiz.
Cover me!
Senin patronunum.
Hıh, bir de eğilecek miyim ya?
Eğil önümde.
Sen benim önümde değil lan.
Eğil lan.
Gerizekalı mısın ya? Vallahi anlamıyorum seni ben.
Eğilsene.
Bugün anlamıyorum. Ne oldu sana? Biz bu işe ikimizin buluşması için, hayallerimiz için başlamadık mı lan?
Hayır. Hayır, hayallerimiz için başlamadık.
Sana gerçekten bravo. Sana bravo. Sana söyleyecek tek bir sözüm bile yok, biliyor musun?
Ne için başladık biliyor musun? Senin bana şeyini ölçmeye başladık. Yani ne kadar güzel hizmet edebiliyor musun, edemiyor musun onu gördüm.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bayağı da hizmet edebiliyor musun?
Bir de boş yapma. Vallahi cidden boş yapma bir de ya.
Evet, buraya gel lan.
Nice shot!
Yat aşağı.
Patates kafalı. Salağa bak.
Reloading!
Yat aşağı.
Cover me!
Sen benim me- mekanıma nasıl gelip giriyorsun lan? Sen kimsin mal?
Lan boş yapma, boş yapma.
He?
Yeter artık, boş yapma. Başlarım mekanına sana ha. Ne gerizekalı bir şey çıktın sen ya.
Sen benim mekanıma nasıl girebiliyorsun ha? Mal. Sen kimsin? He?
Bak o ağzını
Lan buradan.
Expired!
toplayacaksın, toplayacaksın.
Sana burada yer yok. Şu salağa bak.
Hala salak diyor.
Neredesin lan?
Ya vallahi mal mısın sen?
Bak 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 duruşlara bak. Kendini bok zannediyor.
He, kim kendini bok zannetti belli.
Kendini bok zannediyor. Şuna bak.
Vallahi baydın ama ha.
Allah Allah. Cidden ayrılalım biz. Ben senin, sen benim üzerimden prim çok kastın.
Lan kim kimin üzerine benim kastın belli ha.
Artık ben ayrılmak istiyorum senden.
Beni sinir etme.
Senin gibi ne?
Allah'ım sen sabır ver ya. Vallahi sen sabır ver ya.
YouTube kanalını, TikTok'unu, Instagram'ını her şeyini almak alacağım. Bitti.
He he he, kesin öyledir.
Her şeyini alacağım. Hepsini bana veriyorsun.
Nah veririm. Nah nah veririm ha.
Hepsini. Siktir git lan, bana hepsini veriyorsun. Bak benim hem, hem benim mekanıma ayak basıyorsun.
Ağzını topla ağzını.
Nice shot!
Hem de geliyorsun burada artık taslıyorsun.
Hala abi bak ya, zaten hepsini sana
Lan sen
Reloading!
verecektim ben. Hepsi senin de. Gelmiş bir de bana bundan sonra şey istiyor ya.
kimsin? Sen kimsin kendini bok zannediyorsun ha?
Yüzsüz, nah veririm sana bundan sonra bir şey.
Sen kimsin? Ha?
Al sen kimsin lan?
Sen kimsin?
Gerizekalı mısın ya? Zaten her şey ikimizindi lan. Ben ikimiz için yapmıştım her şeyi. Bir de gelip benden istiyorsun. Bundan sonra sana nah bir şey veririm. Nah.
He he he. Bana diyene bak.
Oğlum şerefsiz misin? Nesin sen ya?
Bana diyene bak. Sensin lan şerefsiz. Senden büyük şerefsiz mi var?
Lan var ya, o kadar boş insansın ki var ya, seni vallahi o kadar yanlış tanımışım ki.
He? Tipe bak. Cidden ayrılalım mı?
Haklısın vallahi, cidden sen hayat falan geçmez.
Hayır hayır.
Buna ne kadar para göz insansın sen ya.
Ayrılalım mı? Bana bak bir dur bir dur. Dur bir.
Kapat çeneni, salak mısın nesin sen ya, vallahi çıldırttın iyice ha.
Aa kafayı yedi. Zaten deliydi, kafayı yedin iyice sen. Senin Man- bizim burada Manisa'da akıl hastanesi var. Oraya mı kapatsak acaba? He?
Kill!
Bence kendin git oraya sen.
Beyinli beyin
Vallahi kendin git oraya sen bence.
ezik.
Ne var gene, ne var, neye zıplıyorsun?
Ezik. Bana bak ezik.
Uf, o kadar boş insansın ki vallahi o kadar boş insansın ki.
YouTube, TikTok, Instagram'ını bana veriyorsun. Vermezsen seni polise şikayet ederim.
Ah ah bak bunu alırsın. Nah çekme emojisi olsaydı ah bunu alırsın, bunu bunu nah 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 alırsın.
Sus lan.
Enemy down!
O YouTube benim, TikTok benim. Bitti.
Vallahi al, vallahi YouTube'da gözün varsa cidden onu da al ya. Vallahi al ya.
O YouTube, TikTok, Instagram'ın benim.
Tutturmuş da YouTube al, senin olsun, al senin olsun, al hayrını gör.
Bitti. Onların hepsini
Tamam al,
No mercy!
ben yasal.
yüzsüz müsün nesin, al hepsi senin olsun ya. Oyunu silmiştim, kapanmış, şunu açayım tekrardan ya.
Hı? Bana bak.
Ne var ne?
Salak mısın? He?
Ehe aynen aynen salağım aynen.
Yeter artık senden çektiğim lan.
Nice shot!
Bu ne böyle?
Ne çekmişsin lan? Bir de ne yeter artık diyor. Allah'ım çıldıracağım, vallahi çıldıracağım. Şuna bak ya.
Gel lan buraya ezik. Primci seni. Seni primci seni. Gel lan buraya.
Seni var ya gram takmıyorum, gram.
Bak bir kolsuz bak. Bir, bir saattir beni vuramıyor. Yazık. Yazık.
He ondan skor değil mi? on dokuza bir. Aynen.
Mısın? Salak mısın?
Diyorum ya.
Bir oraya bir buraya girip duruyorsun. Dur bekleyeyim şurada. Salak bir daha bu bir türlü bulamıyor bile. Gel böyle tüm hesaplar senin olsun tamam mı? Ben bir şey istemiyorum. Ben senin gerçek yüzünü gördüm ya, Allah göster diye. Tüm hesaplar senin olsun. Nasıl karaktersiz olduğunu anladım.
Sensin karaktersiz. Senden büyük şerefsiz mi var lan?
Bana sakın karakterden şereften bahsetme tamam mı?
He? Seni,
Bugün gerçek karakterini gördüm senin.
sen öyle bir çirkinsin ki.
The blue team is in the lead.
Aklına hayal durur gerizekalı.
He aynen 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 aynen. Bak bir tek yemiyor, yat aşağı.
He? Çirkin suratlı.
Bak.
No mercy!
Bak bana hakaret edip durma
Gerizekalı insan.
Blue team leads with thirty
durma hakaret edip durma.
Bana bak.
seconds left.
Salağa bak ya.
Buraya. Buraya gel.
Sen ne kadar gerizekalı bir insansın ya.
Dur burada. Dediğim gibi.
Kapat çeneni ya.
Benim sus bak.
Kapat çeneni.
Bir dur artık. Bir dur.
Seni mi dinleyeceğim? Durmuyorum. Seni mi dinleyeceğim ha? Seni mi dinleyeceğim?
Bir dur artık.
Al tüm hesapları başıyla kıçıyla hayrını gör, tamam mı? Gerçek yüzünü öğrendim.
Bak.
Ben senin gerçek yüzünü öğrendim.
Ben diyeceğimi dedim.
Geber.
Ya senin kadar gerizekalı.
Blue team victory!
Var. Ne ne var ne var ne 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 oldu yine? Bir de yüzsüz yüzsüz davet ediyor. Yüzsüze bak ya.
Çabuk. Hadi.
Ne çabuk oğlum, neyi çabuk ne çabukluğu.
Hepsini bana veriyorsun hesaplarının.
Lan zaten senin şifreleri var tamam mı? Al hepsini olsun, şifrelerini değiştir. Zaten hepsi sana girli. Hepsi senin olsun, hadi görüşürüz. Ne var gene ya, ne var ne var? Bak sakın bana şaka deme tamam mı? Şaka deme, sakın bana şaka deme. Bunun şakası olmaz, gerizekalı mısın nesin sen ya?
Aşkım bunlar bir şakaydı. Şakaydı.
Bunun şakası falan olmaz tamam mı? Şakası falan olmaz.
Olur. Bunun şakası olur. Olur.
Two thousand years later.
Ama var ya bunun intikamını sağlam bir şekilde almasam şerefsizim. Bu videoya sağlam bir like gelirse intikamını alacağım. Aşkım bu videoya kaç like gelsin sence?
Hmm. üç bin olsun hadi. üç bin veya dört.
Ha, o zaman ikisinin ortası üç bin beş yüz yapalım, olur mu?
Üç, tamam üç bin, üç bin beş yüz konuşalım.
Tamam o zaman bu videoya üç bin beş yüz like gelirse çok sağlam bir şekilde intikam alacağım arkadaşlar. Görüşürüz, kendinize çok dikkat edin, bay bay.